Gök gürültüsü geldi. Nerede bu? Baba gök gürültüsü geldi.
Allahu Allah.
Gök gürültüsü geldiği için e, video çekmeliyim baba. Çünkü
Çek çek. Şeyi çek. Perdeyi çek de daha net gör.
şunu mu? Gök gürültüsü.
Oh. Yoruldum olsun.
Tam iki buçuk saat gösteriyor işte.
Bu çok korkunç.
Bir saat elli sekiz dakika.
Oh! Bir şey gördüm.
O yüz elli bir kilometreyle gidersen.
Bir şey gördüm. Ne yapıyordum?
Bana mı öğreteceksin şimdi?
Bir şey gördüm.
Harita okumayı bana mı öğreteceksin?
Şimşek gel.
Ne?
Gel.
Ne ne?
Dur. Ha. Le.
Niye orada peki şey var? yüz elli bir kilometreyle gidersen bir küsür.
yüz. Zaten en fazla beş kilometre fark var ya. Biri yüz kırk altıdır, biri yüz elli birdir.
Ne yapıyorsun?
Bak şimdi söylüyorum.
Şimşek.
Seni koca götlü.
Ben bu tarafta görüyorum her şimşeği.
Bir şey söyleyeceğim.
Şimşeki.
Orada e, şimdi bu yağmurda sen orada yatabilecek misin bu arada?
Oh!